İlkkan bu senin hastalıklı gülüşündü bu arada demin. Bayanla mı konuşuyorsun?
Yo abi hayır, yani bilmiyorum işte, olabilir.
Canlılarla mı konuşuyorsun çok daha geniş bir kümede?
Yani bir konuşma gibi değil abi, bu sorulara cevap veriyorum.
Ne sorusu? Buna cevap veriyorsun?
Ya işte bu yazan mesela kedi mi köpek mi demiş.
Sen ne cevap verdin bu soruya?
Kedi dedim abi, çünkü ben kedi insanıyım.
İlkkancığım ben buna itiraz etmek durumundayım kardeşim. Sen kat'i surette kedi insanı değilsin. Yani kendini de kandırmanı istemem. Değilsin.
Abi sen nereden biliyorsun benim kedi insanı olup olmadığımı?
Bunu sadece ben bilebilirim. Değilsin kardeşim. Çünkü İlkkancığım sen bir kedi sahiplenmeyi bırak, bir kediyle vakit geçirmeyi bırak, bir kedinin başını okşamayı da bırak. Son beş senedir adam akıllı bir kedi bile görmedin sen. Bunun şahidi benim. Sen kedi insanı olmanın gerektirdiği hiçbir arzuya, alışkanlığa ve fiziki şarta sahip